Türk Hava Yolları filo yenileme planı kapsamında Airbus'a 115'i opsiyonlu 355 adet uçak sipariş vermek için görüşmelere devam ediyor. Airbus'la prensipte anlaşıldı. Nihai kararı THY Yönetim Kurulu verecek. Planlamaya göre 2026-2036 yılları arasında teslim edilmek üzere 250 adet A320 neo ailesi, 100 adet A350 ailesi ve 5 adet A350F kargo uçağı satın alınacak. THY 2023-2033 yıllarını kapsayan stratejik planı çerçevesinde daha önce 600 uçak almayı planladığını açıklamıştı. İGA İstanbul Havalimanı'nın yıllık olarak tekrarladığı araştırmasının 2023 sonuçları açıklandı. İlk kez 2021 yılında yapılan çalışmada halk genelinde İGA İstanbul Havalimanı'nın beğeni oranı %84, 2022'de %83 olarak ölçülmüştü. 2023 yılındaki araştırma sonuçlarına göre İstanbul halkının İstanbul Havalimanı'nı beğeni oranı %89'a yükseldi. Havalimanının büyük ve geniş olması en yüksek skorlu beğeni kriteri olarak öne çıktı. Ayrıca temiz olması, çalışanların yardımsever ve güler yüzlü olması, ferah, düzenli ve tertipli olması beğeni sebepleri arasında üst sıralarda yer aldı. Bu yıl 18. kez kapılarını açan Dubai Air Show rekor siparişlere sahne oldu. Yapımcımız Güntay Şimşek'in takip ettiği fuarda 95 ülkeden 1400'ün üzerinde firma boy gösterdi. Boeing ve Airbus'a havayolları milyarlarca dolarlık sipariş verdi. Sun Express'in 90 adetlik Boeing 737 MAX siparişi fuardaki ilk anlaşma oldu. Emirates, Boeing'le 52 milyar dolarlık sözleşmeye imza atarken, Fly Dubai ilk geniş gövde siparişini Boeing 787-9 olarak verdi. 180'den fazla hava aracının sergilendiği Dubai Air Show'la ilgili ayrıntılı haberimizi haftaya Airport'ta izleyebilirsiniz.